Gözünüz aydın. Bir kızımız oldu.
Teşekkür ederim.
Allah analı babalı büyütsün.
Allah razı olsun.
Tekrar geçmiş olsun.
Allah razı olsun. Allah sana şükürler olsun. Geçmiş olsun hanım. Gözümüz aydın.
Sağ olasın bey.
Hayrola? Rahatsız değilsin inşallah.
Yok yok. İyiyim.
O zaman ne bu hal?
Ee, yok bir şey.
Hadi ama korkutuyorsun beni. Yoksa kötü bir durum mu var?
Yok yok korkulacak bir şey yok.
O zaman ne bu halin?
Ben ben aslında sana bir erkek çocuk vermek isterdim.
Hayda, o nasıl bir söz?
Ne bileyim. Kız oldu ya.
Ee,
Yani sen sen bir erkek çocuğun olsun istemez miydin?
Allah'ın takdirine karşı mı geliyorsun?
Haşa. Karşı gelmek için değil de yani erkek olsun istemez miydin sen de?
Hiç de öyle değil. Bunları nereden çıkartıyorsun? Sağlıklı olsun da erkek kız ne fark eder?
Ne bileyim hep derler ya erkek adam erkek çocuğu olsun istermiş diye.
Ben öyle diyenlerin bildiği erkeklerden değilim. Allah kullarının cinsiyetlerine değil, takvalarına bakarken kimin haddine düşmüş erkek olsun kız olmasın diye ayırt etmek? Hangi devirde yaşıyoruz Allah'ını seversen?
Ya aslında bunları biliyorum da ne bileyim.
Bırak şimdi böyle şeyler düşünmeyi. Sağlıklısın ya, daha ne isterim? Bize düşen kız veya erkek evlat yerine hayırlısını istemek.
Ve şükredip onların terbiyeleri için özen göstermek.
Ha şöyle, babasının gülü. Maşallah. Hoş geldin kızım. Hoş geldin. Babasının diğer prensesleri de geldi. Gel kızım bak, kardeş geldi.
Allah senden razı olsun bey.
Allah senden de razı olsun hanım. Hoş geldin kızım. Hoş geldin.